Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Ee, öncelikle kanalıma abone olmanızı ve e, paylaşmanızı rica edeceğim. Paylaştıkça büyüyoruz biliyorsunuz. Ee, hemen e, haberlere geçelim. İlginç ve önemli haberler geldi e, bugün. Bu görüntüde gördüğünüz e, haberi daha önceden paylaşmıştım hatırlarsanız. E, Fighter Jets e, World'ün e, Türk S dört yüzleri hakkında e, bir e, haberiydi. Bu haberde e, hatırlarsanız e, dört Temmuz'da e, Türkiye'nin e, Amerikan F on altı ve F dörtleriyle yeniden S dört yüzleri denemeye başladığını, bunun e, Amerika'ya gönderme olduğunu e, anlatan bir haber çıktı. Tek başına bir anlamı yok ama şu an görüntüde gördüğünüz e, haber ve bundan sonraki haberle bir araya gelince çok ilginç bir görüntü oluştu arkadaşlar. Bugün e, Libya'ya ardı ardına A dört yüz M'lerimiz gitmeye başladı. A dört yüz M'lerimizin e, ne taşıdığı konusunda da medyaya ciddi e, oranda S dört yüzleri taşıyor olabileceği e, haberi düştü. Bildiğiniz gibi S dört yüzler için e, Rusya'dan e, iki, üçüncü bir ülkeye satılamaz ve Amerika'dan da S dört yüzleri satın alabiliriz haberleri gelmişti. Bunların üzerine bu sevkiyat e, uçaklarını gördükten sonra görüntüde gördüğünüz yine yabancı orijinli haber organında Türkiye'nin e, Libya'ya S dört yüz taşıdığı yolunda haber çıkınca iyice dikkatimi çekti bu olay. Biraz araştırınca neredeyse bütün yerel haber kaynaklarının da aynı şekilde Türkiye'nin büyük ihtimalle son sevkiyatlarda özellikle Vatiya saldırısı söylentisinden sonra S dört yüzleri Libya'ya indirip kurmaya başlayabileceği yolunda haberler olduğunu gördüm. Yeni gelişme olursa size haber vereceğim bu arada arkadaşlar. Hemen e, başka ilginç bir habere geçeyim. E, Libya'nın müftüsü e, ilginç bir çıkış yaptı bugün ve e, Türkiye için Libya halkını sokaklara çıkmaya davet etti ve Libya halkı sokaklara döküldü arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gerçekten e, bu müftü bizi çok destekliyor ve e, mümkün olduğunca Türk ürünleri almamızı ve Türk ürünleri kullanmamızı, e, Libya hükümetinden de dışarıyla yapacağı bütün anlaşmaları öncelikle Türkiye'ye danışıp Türkiye ile yapabiliyorsa Türkiye ile yapmasını, yapamıyorsa eğer başka yerlerden e, alışveriş yapmasını istiyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Hemen arkadaşlar yeni e, milli e, Manpads sistemimizi e, tanıtmak istiyorum size. Sungur'dan bahsedeceğim. Hatırlarsanız seksenlerden beri Roketsan e, e, Stinger füzelerini lisans altında üretiyor. Şu an ona benzer sistemi ama daha gelişmişini, hatta çok daha gelişmişini Sungur adında ürettik arkadaşlar. Gerçekten e, çok müthiş özellikleri var. Ayrıca şunu da belirteyim. Üzerindeki sistem sayesinde bu kadar özellikli bir e, silahı Fransa ile beraber kullanan tek e, ülke biz oluyoruz arkadaşlar. Bu sistemin özelliklerini anlatacağım. Ama çok daha ilginç bir tespitimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bence e, yerli R E M sisteminin ilk ayağı geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi şu an gemilerimizde e, UMTAS e, L füzelerimiz görüntüde gördüğünüz gibi. Ayrıca hemen yanındaki gördüğünüz e, podda e, cirit sistemlerimizi kullanıyoruz. UMTAŞ'tan biraz bahsedersek sekiz kilometre menzilli e, Atunut e, ve evet burada da gördüğünüz gibi e, UMTAŞ'ın yine aynı gemi üzerinden e, atılması için denemelerini görüyorsunuz arkadaşlar. UMTAŞ gerçekten önemli bir sistem. Reaktif zırhlara karşı etkili olduğunu biliyorsunuz. sekiz kilometre menzilli. Atunut olduğunu söylemiştim. Ayrıca e, at güncelli özelliği de var. Atış sonrası ve atış öncesi kilitlenme de yapıyor. Tekrar söylüyorum. sekiz kilometre menzilli arkadaşlar. Ee, ve hemen yanındaki podda gördüğünüz gibi cirit sistemimiz de mevcut. Bu da gemilerimize takıldı. Cirit sistemimiz de UMTAŞ'tan, UMTAS'tan hem daha ucuz e, hem de e, mesela e, botlara, e, küçük e, hedeflere karşı çok etkili bir sistem. Ama dediğim gibi o da sekiz kilometre menzilli. E, ama gemilerimizde Gemiden havaya atabileceğimiz on on beş kilometre menzil arası bir ara, e, savunma sistemimiz yoktu arkadaşlar. Bu sistem çok önemliydi. Sungur işte burada devreye giriyor arkadaşlar. Sungur'un devre, devreye girme sebebini de size söyleyeyim. Amerikan e, yapımı RAM sistemleri, Ruslarda da var muadilleri. E, bildiğiniz gibi ya da bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Asıl e, çıkış noktası F M doksan iki Stinger sistemleri arkadaşlar. Bizim de seksenlerden beri uğraştığımız bir sistem. Bu Stinger sistemlerinin ileride, e, daha, e, etkili olması için gemilerdeki, e, boşluktan bu boşlukta boşluğun kapatılmasında, e, kullanıldığını biliyoruz. Stinger sistemi E R sistemliydi arkadaşlar. E R sistemi ne demek? E R sistemi sadece ısı güdümlü, ısıyı gördüğü zaman kilitlenen bir sistem. E, bu gördüğünüz, e, resimde de, e, gemideki, e, RAM sisteminin atış lançerini görüyorsunuz. Genelde yirmi birli oluyor arkadaşlar. E, RAM sistemine dönersek, Stinger'den geliştirilen RAM sistemi, e, hem E E R güdümlü arkadaşlar. Yani E E R ne demek? Hem ısı güdümü hem de, e, resmi, hedefin, e, resmini çekerek tam hedefin kendisine odaklanan bir, e, radar yapısı var. E, R F arayıcı, e, başlığı da var arkadaşlar. Yani, e, pasif, e, R F arayıcı. Pasif R F arayıcı ne demek? Yani karşıdan gelen mesela seyir füzelerini varsayın. Seyir füzeleri radarını açarak bir frekansı yayar. E, bu RAM füzeleri de o, e, pasif radar sayesinde bu füzenin ya da, e, hedefin yaydığı radar sinyalini tespit ederek RAM füzelerini o hedefe yönlendirir. E E R da burada devreye giriyor. O yönlendirmeyle hedefini tespit edip hedefin resmini alıp direkt o hedefe kilitleniyor arkadaşlar. Sungur işte böyle bir sistem olacak arkadaşlar. Şimdi sizi bu sistemimizin görüntüleriyle baş başa bırakıyorum.
Unutmadan söyleyeyim bu arada, şu anki sistemler yerden havaya sistemler Sungur için ama e, gemiden havaya sistemler için önünde hiçbir engel yok. Büyük ihtimalle çoktan çalışmaya başlamışlardır. Bu haberi ben de sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar.